Part 2 yazıyorum.
Özür diliyoruz. İnternet kapandı bir anlık. Kaydımız o yüzden gitmiş oldu. Bu videoyu zaten önce gene benim aynı kanalda oynayacağı için arda arda yapacağız.
Önceki video part 1, bu video part 2 olarak yayınlanacak arkadaşlar.
Koca evde parti olarak sayalım yani arkadaşlar.
İnternet gitti. İnternet gitti. O yüzden yapacak bir şey yok.
Kanka şeyi sen mi açacaksın? Dur ben.
Ben açayım şimdi gidip.
Arkadaşlar koca evdeki bütün sandıkları da gösterebiliriz aslında.
Oğlum koca evdeki sandıklar zaten kolay ama bir tanesi hariç.
Bir tanesi hangi? Neredeydi oğlum o? Bir tanesi.
Boss'un oradaydım.
He arkadaşlar boss'un oradaki de çok zor değil yani oğlum. Öleceğim orada ben şeyi açacağım diye.
Aynen oraya da çıkıyor ama orada sandık olduğunu bilmeyenler olabilir.
Yok be. Öldüm lan.
Allah. Adam düştü buraya.
Bekleyin arkadaşlar. Kaydı hemen durduralım.
Adam.
Şaka şaka durdurma.
Arkadaşlar bu arada ben çok garip bir şey yazıyorum. Adam ölüsüyle buraya düştü.
Evet çünkü ben tam ölmeden şey yaptım.
Oo, Yuşo. Bu arada arkadaşlar konuşmaları hızlıca geçeriz.
He, çünkü şey deneme konu.
Bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Evet arkadaşlar. Şimdi bu hareket biraz zorluyor adamı.
Heh. Yok be.
Beni zorluyor valla.
Geliyor gelmekte olan Pikachu. Lan oğlum.
Allah. Oğlum ne oluyor lan?
Lan ne oluyor?
Oğlum boss burada şu an. Lan ne oluyor?
Boss nerede?
Burada gözüküyor. Kafamıza bak. Arkadaşlar hiç yaşanmayan bir bug oldu.
<laughs> Dur lan dur, ben de bakacağım bir yukarı.
Benim kafam niye böyle?
Oğlum. Boss niye buradaki bir şey lan? <laughs> Arkadaşlar bir garip bir olay oldu.
Oğlum, oğlum boss hala dönüyor. Ne oluyor oğlum?
Oğlum boss gitmiş.
Arkadaşlar şimdi ne oluyor şimdi ya?
Bitti mi? Ne oldu?
Ne bitti mi?
<laughs> Ne oldu?
Ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar
Tamam şuraya aşağı atlayalım. Aşağıda gidelim. Abim ne oldu?
koca, kocayı iflas etti.
Dur. Dur dur IQ'yu geri dön. Kocaya iflas etti bey.
Arkadaşlar kocayın beyni yandı. Beyin algıları gitti kocayın.
Kanka oyunda mısın?
Oğlum reklam girdi.
Tamam.
Seno Yusuf hay ya ya.
Arkadaşlar küçük bir sıkıntı yaşadı. Başkasına biz kesebiliriz yani de. Pek keseceğimizi sanmıyorum.
Aynen. Aynen, komiklik olsun arkadaşlar. Zaten video birazcık uzamış oldu. İnternet gitmişti çünkü zaten.
O da bize denk geldi.
Aynen, böyle şeyler hep bize denk gelir zaten. Yuşa.
Ben burada garip garip hareketler yapıyorum, hadi. Aç şunu. Lan aşağı attı beni. Aa, sıkıştım.
Abimiz sıkıştı.
Lan.
Oğlum ne oluyor?
Bu sefer boss gelsin inşallah.
Çocuk Backrooms'a düşüyordu az kalsın.
Oğlum boss'u öldürdük mü öldürmedik mi? He.
Arkadaşlar dedim ne oluyor, yine mi bug'a girdi? Ben şimdi bu hamleden tak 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 kapıdan kim var diye kurtuldum ama arkadaşım orada can çekişiyor.
Çok da can çekiştiriyor aynen.
Kanka aynı yerde durmamız lazım ki kafası bize gelsin.
Kafa kime gelirse hadi bakalım.
Sen Bence sana gelecek kafa. Vur. Heh, çok iyi. Sen o yuşo ay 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 yuşo ay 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 yuşo ay ay yuşo ay ay.
İttirdi kafa. Sırasında.
Şimdi kafa bana denk gelecek.
Bir daha kafa ver abi sen bize hemen.
Kafa bana denk gelecek.
Doruk. Heh.
Allah,
<laughs> Kafayı vermedi ama pati attı sana.
kaçtım. Kaçtım valla. Şimdi kafa gelecek galiba.
Gel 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 bana gel bana gel. Doruk hadi. Hızlı ol.
Allah kahretmesin. Yine kaçtım lan.
Sana gelecek gibi.
Kafa at artık.
Çok iyisin.
Allah Allah. Ne istiyorsun oğlum benden?
<laughs> Dur dur ben de geliyorum senin yanına. Bari bana alt lazım.
Ya öldüm, öldüm, öldüm. Arkadaşlar boss.
Arkadaşıma full aldığı için arkadaşım öldü.
Arkadaşlar boss benden bir şey istiyor galiba. Galiba boss'un arkadaşına uçan tekme attım. Ben ne yaptım ya?
Bütün bossları öldürmek suç.
Arkadaşlarını öldürdük.
Aynen. Bütün arkadaşlarını öldürdük. Artık yok.
I'll always come back bro. Geri döndüm. Vur kanka.
Boom boom boom.
İşte bu be. İşte bu. Ya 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 ya.
Sen koca hepsi.
Ya sus bilim adamı. Sus bilim adamı. Seni kötü bilim adamı. Kanka sen şimdi nerede olduğunu göster.
Arkadaşlar sandığımız şuradaki iki kutu var bak arkadaşlar. Bu iki kutuda. Şöyle yanlardan çıkacağız.
Arkadaşlar burada duvarla duvarla zıplaya zıplaya çıkıyoruz böyle bu şekilde.
Bir tık zor oluyor ama.
Pek de yapabildiğimi itiraf edemem. Söyleyemem.
Hop böyle çıkıyoruz buradan.
Ya arkadaşlar ben size çıkan emojiyi göstereyim. Çıkan emojimiz şu arkadaşlar.
Ben geldim bu arada. Ben açtım. Evet arkadaşlar, böyle bir emoji çıkıyor. Bu arada ben favorilerimi düzenleyeceğim. Bir saniye.
Ben de o zaman döneyim. Bu arada ben şu elemanı
Tamamdır. Seno, Yusho ya ya, Yusho ya ya, Yusho ya ya, Yusho ya ya. Hadi dönelim kanka.
Tamam.
Videoyu bitireceğiz.
Bu video bayağı az oldu bence kanka. Biraz daha devam edelim.
Oğlum ama bu video aslında hiç az olmadı.
Oğlum 6 dakika sürdü. Nasıl bir şey yaptık.
Ama öbür videoda var.
He, doğru.
Bu part 2 ya.
Doğru, evet o da var.
Aslında uzun sürdü.
O zaman biz nerede kapatalım kanka?
Gel ortada kapatamıyor. Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Dur, emoji neredeydi? Öyle bir emoji vardı sanki.
Zeyno. Yusho. El sallama emojisini mi diyorsun?
<laughs> Biraz garip emojiler bastık ama. Görüşürüz arkadaşlar. Tekrardan bir yeni video dileğiyle.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.